Merhaba değerli izleyenlerimiz. Yeni bir Geniş Açı programı ile daha karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Türkiye Yazarlar Birliği Ankara temsilcimiz, başkanımız Mehmet Sait Uluçay Beyefendi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyoruz efendim. Konuk oldunuz. Teşrif ettiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tabii size konuk olmak bizim için onur vesilesi.
Bir mukabele efendim. Çok sağ olun.
Bize yer ayırdığınız için peşinen teşekkürlerimi sunmak isterim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz tekrar. Kimdir Mehmet Sait Uluçay?
Memnuniyetle tabii. Ben Adıyaman ili Kahta ilçesi doğumluyum. Ve işletme mezunuyum. Fakat genellikle kültür, sanat ve edebiyatla uğraşıyorum. Uzun süre yöneticilik yaptık kamuda. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda, Kültür Bakanlığı'nda il müdürü olarak çalıştım. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda il müdürü ve bakan müşaviri olarak bir takım görevlerde bulundum. Bugün emekliyim. Türkiye Yazarlar Birliği'ne yeni değilim. Şanlıurfa'da Kültür Müdürlüğü görevini yürütürken buranın Yazarlar Birliği Şubesi'nin kurucuları arasında yer aldım. Adıyaman Sanayi ve Teknoloji Müdürü iken orada Türkiye Yazarlar Birliği'nin Adıyaman Şubesi'ni kurdum. Kurucu başkanıyım ve 4 yıl boyunca başkanlık yaptım. En sonunda bakanlığa atanınca Sanayi Bakanlığı'na bu defa Ankara Şube Başkanlığı'na başladım ve halen devam ediyorum. Tabii önemli görevlerde bulundum ve memlekete yararlı hizmetler yaptığıma inanıyorum.
Çok şükür.
Gerek Şanlıurfa'da çalışırken gerek Adıyaman'da, Adıyaman'ın sanayisine çok olumlu katkılarım oldu. 3 tane organize sanayi bölgesinin kurucu müdürlüğünü yürüttüm. Ve Adıyaman bir sanayi kenti olması bakımından epeyce katkım oldu. Bu konuda çok fazla mütevazi davranmayacağım.
Evet hocam.
Tabii öbür tarafta da kültür, sanat ve edebiyat alanındaki çalışmalarımı da askıya almadım, devam ettiriyorum. Yazın hayatına lise yıllarında başladım.
Ve o zaman mahalli gazetelerde yazıyordum. Sonra ulusal bir gazete olan Her Gün Gazetesi'nde İstanbul'da çalışmaya başladım. Ahmet Kabaklı ile beraber Türk Edebiyat Dergisi'nde çalışma şerefine kavuştum. Bir sene boyunca orada beraber kaldık Ahmet Kabaklı ile beraber. Ve şu anda da yine yazın hayatına devam ediyorum.
Türkiye Yazarlar Birliği olarak sizin de burada bir standınız var. Ankaralıların kitaba ilgisi, fuara ilgisini nasıl görüyorsunuz hocam?
Şimdi tabii biz 3 yıldan beri yılda 2 defa bu fuara katılıyoruz. Stand açıyoruz. Diğer yıllara göre biraz zayıf kaldı bu yıl diyebilirim ben. Şimdi bazı olumsuz şeyler konuşulduğu zaman halk arasında bir deyim vardır. Laf aramızda kalsın derler.
Evet.
Ama aramızda kalmasın diyorum. Tüm devlet erkanı duysun, Milli Eğitim Bakanlığı duysun, Kültür Bakanlığı duysun.
Evet.
Ondan kültür, sanat ve edebiyatla ilgilenen sivil toplum örgütleri duysun. Yıl gittikçe gençlerimiz kitapla karşı ilgisiz kalıyor. Sosyal mecralarda dolaşarak zamanını tüketiyor. Dijital esiri olma durumuna doğru adım adım yaklaşıyoruz.
Evet.
Ve kitap erişim konusunda zorluklar yaşanıyor. Fiyatlar çok yüksek. Siz de birkaç gündür burada yayın yapıyorsunuz.
Evet.
Mutlaka farkına varmışsınızdır.
Farkındayız hocam.
Ve gençlerimiz belki okumak istiyorsa da kitaba erişim konusunda maddi sıkıntılardan dolayı kitapla buluşma imkanı çok fazla değildir. Bu konuda yetkililerin, bilhassa Kültür ve Turizm Bakanlığımızın yayıncılarımızı, dağıtım firmalarını, onu yazarlarımızı ve kültür, sanat ve edebiyat alanında faaliyet yürüten sivil toplum örgütlerine, projelerle destek vermesi gerekiyor. Bu konuda kültür ve turizmin bir arada yürütülmesi kültürü biraz gölgede bıraktığını, demin söylediğim gibi aramızda kalmasın, duysun ilgililer, maalesef öyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız.
Evet.
Kağıt çok pahalı, yayıncılar bu konuda şikayetçi, editörler istediği kadar kazanamıyorlar, yazarlar kitaplarını satamıyorlar. İşte böyle fuarlar vasıtasıyla az da olsa yazarlarımıza büyük katkılar sağlamış oluyor fuar.
Bu fuarlar büyük bir fonksiyon icra ediyor esasen. Bu organizasyonu yapan yetkili firmaya, Eylül Fuarcılığa huzurunuzda çok teşekkür ediyorum.
Evet. Bizler de teşekkür ediyoruz.
Yazarla okuyucu, yazarla editörleri, yayıncıları, dağıtım firmaları karşı karşıya getirdiler.
Hı hı.
Bu büyük bir olay ve başkentimizin kültür, sanat ve edebiyatına olumlu katkılar yaptığına inanıyorum.
Evet. Hı hı.
Her yıla göre, diğer yıllara göre biraz zayıf kalsa da bana göre çok olumlu etkiler bırakıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu konuda bunun sürekli hale getirilmesi, fakat bu fuarların, kitap fuarlarının yetkililerce desteklenmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Bunu sadece bir masraf olarak, bir israf olarak görmemek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Gençlerimizin kitaba olan ilgisini artırmanın hal çarelerini mutlaka araştırmamız lazımdır.
Arttırmak için. Evet.
Türkiye Yazarlar Birliği olarak biz kendimize düşen katkı yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yazarlarımız mesela her hafta sonu
Evet.
Türkiye Yazarlar Birliği Ankara Şubemizde programlar yapıyoruz.
Hı hı.
Büyük ediplerimizi, şairlerimizi, yazarlarımızı, düşünürlerimizin anma programları yapılıyor.
Evet.
Yeni yetişen yazarlarımızın kitapları orada tanıtıyor. Bir kitap, bir yazar programlarıyla yazarlarımızın çalışmalarını gündeme getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu gibi çalışmaların yanında gençlerin yazmaya olan ilgisini artırmak için ayrıca yazar okulları genel açıyoruz.
Evet.
Bunu gelenek hale getirdik.
Hı hı.
Süreklilik arz edecek bir faaliyet alanımız oldu.
Çok güzel.
Ve mesela çok yakında daha biz kapattık, tatil ettik. 50 kişinin müracaatı ve 30 kişinin mezun olduğu bir yazar okulu gerçekleştirdik.
Ha, çok güzel hocam. Çok güzel.
Sertifikalarını dağıttık.
Evet.
Yazar okulu süresince yaptığı çalışmaları kitap haline getirerek onların artık bir kitabının olduğu zevkini onlara yaşatmaya çalıştık.
Hı hı.
Bu hevesi onlara vermeye çalıştık. Bu konuda da başarılı olduk.
Evet. Hı hı.
Şairler Meclisi'nde şairlerimizin şiirleri tanıtılıyor, şiir dinletiliyor, yapıyoruz. Bir de Ankara'da hiç başlatılmayan bir faaliyeti başlattık.
Evet.
Edebiyat Festivali. İkincisini yaptık. Bu sene inşallah üçüncüsünü yapacağız.
Çok güzel hocam.
Çok yoğun programlarla, işte sempozyumlar, çalıştaylar, şiir şölenleri, paneller yapılmakta ve büyük önemli şairlerimizin bestelerini söylendiği bir müzik şöleni yapılmakta.
Hı hı. Evet.
Yani bu konuda Türkiye Yazarlar Birliği olarak biz olabildiğince Ankara'da bir edebiyat varlığının olduğunu, sadece edebiyatın İstanbul'da yapılmadığını, Ankara'nın bir siyaset merkezi ve kültür ve bir bürokrasi merkezi olarak tanıtılmasının yanlış olduğunu, Ankara sadece bir bürokrasi merkezi değildir.
Hı hı. Hı hı.
Sadece memurların bulunduğu bir kent değildir.
Evet.
Büyük edebiyatçıların yetiştiği bir yerdir. Sabahattin Aliler burada kalmıştır. Oktay Rıfat burada okumuştur. İşte diyelim ki Orhan Veli 25 sene en güzel şiirlerini burada yazmıştır.
Ankara'da yazmıştır.
25 sene Ankara'da kalmıştır.
Evet. Evet.
Muazzam bir edebiyat varlığı var Ankara'da.
Hı hı.
Fakat bu varlığın ortaya daha da mükemmel bir görünürlüğe kavuşturmak için Türkiye Yazarlar Birliği Ankara Şubesi olarak bir çalışma başlatıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ankara'da Edebiyat Birikimi diye bir kitap çalışması yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Herkese ulaşarak Ankara'da ne kadar şair var, ne kadar düşünürümüz var, ne kadar edebiyatçımız vardır.
Evet. Evet.
Bunları mutlaka ve mutlaka kamuoyuna deklare etmemiz gerekiyor bir kitap çalışmasıyla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu konudaki çalışmalarımızı da başlattık. İlk toplantımızı yaptık.
Evet.
Fakat projelerimizle Gençlik Spor Bakanlığı'nın, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Türkiye Yazarlar Birliği'ne biraz pozitif ayrımcılığın yapılmasını arzu ediyoruz.
Hayırlara vesile olsun. Evet. Evet hocam.
Çünkü çok güzel şeyler yapılıyor.
Evet.
Genel merkezimiz uluslararası boyutta çalışmalar yürütüyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bu yıl Mehmet Akif doğumunun 150. yılıydı ve çok güzel programlar yapıldı yurt içinde, yurt dışında.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Mehmet Akif Ersoy'un annesi biliyorsun Buharalı, kendisi bu Tokat'ta doğmuş ama annesi babası Buharalı ve Buhara'ya gidilerek orada Akif tanıtıldı.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Aa, çok güzel.
Bakü'ye gidildi, orada Akif anlatıldı. Balkan ülkelerine gidildi. Burdur Üniversitesi ile işbirliğine giderek genel merkezimiz büyük bir
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mehmet Akif Bilgi Şöleni düzenledi. Yani bu konuda bir Kültür Bakanlığı yapması gereken projeleri biz hiç usanmadan, yorulmadan yapmaya çalışıyoruz.
Türkiye Yazarlar Birliği olarak evet.
Bunu yaparken de zevkle yapıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Ve tabii marifet iltifata tabidir.
Evet. Evet.
Yetkililerin, sivil toplum örgütlerinin, kültür, sanat ve edebiyata gönül veren insanların bizi daha iyi izlemeleri, bizi iyi görmelerini bekliyoruz.
İnşallah hocam, İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz çalışmalarınızdan dolayı. Türkiye Yazarlar Birliği olarak biraz evvel de bahsettiniz, yazarlık dersleri veriyorsunuz. İsterseniz yazar olmak isteyenler için bu konuyu biraz daha konuşalım, açalım. Kimler yazar olabilir? Kimler sizce olamaz? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi esasen şöyle başlayabilirim. Yazarlığın bir okulu olur mu? Olmaz esasen. Fakat biz orada hem pratik hem teorik bilgiler veriyoruz.
Hı hı. Evet.
Biz bunu sadece teorik çalışmalar yaparak onların bir merhale almalar, yol almalarını sağlayamaz. Onun için atölye çalışmalarını yapıyoruz.
Hı hı, hı hı. Hı
Mesela yazar okullarında biz haber yazma, deneme yazma, hikaye ve roman, şiir gibi türlerde atölyeler açtık.
hı, hı hı,
Her atölyenin hocası ayrı. Önemli şair arkadaşlar şiir atölyesinde arkadaşlara çalıştılar.
hı hı, hı hı.
Romancılar roman ve hikaye atölyesinde çalıştılar ve kursiyerlerimiz çok memnun oldular. İşte bu yazar bir olabilmenin yolu çok okumaktan geçer.
Evet.
Ve çok karalamaktan, çok yazmaktan ve yazdıklarını arkadaşlarıyla, dostlarıyla, yazarlarla, edebiyatçılarla paylaşmaları, eleştirilere açık olmaları, yazdıklarını götürüp bu nasıl oldu, nasıl buldunuz, düzeltilecek yer var mı yok mudur diye sürekli bir yazma kültürünü edinmeleri lazım.
Paylaşmak. Evet. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Evet.
Yoksa bir ara veren orada bir kopukluk başladı mıydı bir daha yazı veya kalem eline alma imkanı çok fazla kalmaz.
Olmuyor.
Bu sebeple süreklilik isteyen bir iştir ve çok okumayı gerektiren bir iştir.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Çünkü yazar çağın tanıklarıdır ve iyi gözlemci olması gerekir.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Çevresini iyi yoklayacaktır, yaşanan olaylara bigane kalmayacaktır, duyarlı olacaktır.
Hı hı, hı hı.
İnsanımızı tanıyacaktır. İnsanımızı tanıdıktan sonra insanımıza çok cevher, çok malzeme çıkar insandan.
Evet, evet.
Ve biz arkadaşlara çok okuyunuz ve bizlerle irtibatını kesmesinler. Yine bu yıl bir yazar okulunu açacağız, duyuracağız. Yoksa katılım bekliyoruz.
İnşallah.
Ve şunu söyleyebilirim. Bu yazar okulunda mezun olan arkadaşlarımdan 4-5 kişi kitapları yayınladı. Yani resmen yazar oldular. Hatta bir kişiyi de getirip Yazarlar Birliği'ne üye yaptık. Yani çok kaliteli şiirler yazıyor.
Harikasınız hocam. Hı
Ve diyebilirim ki Ders verecek hocaların şiirlerini geçen şiirler kaleme aldı.
O kadar.
Bundan biz çok mutlu oluyoruz efendim.
Tabii tabii hocam. Kamuoyuna duyuracaksınız. Yeni mi açacaksınız bu? Yeniden bir oluşum olacak herhalde değil mi? Yazar okuluyla ilgili.
Tabii tabii.
Tamam. Kamuoyuna duyuracaksınız o zaman.
Evet.
Sizi sosyal medyadan takip edecekler o zaman değil mi hocam?
Sosyal medya hesaplarımız vardır. Hem kişisel olarak benim hem Yazarlar Birliği'nin sosyal medya hesapları vardır.
Evet. Evet. Aha.
Oraları takip etsin. Web sayfamız vardır.
Evet.
Zaten yaptığımız her faaliyeti orada öncesinden duyuruyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonrasında da onu haberleştiriyoruz.
Evet.
Web sayfamızda yayınlıyoruz.
Evet.
Ve talep de çok yüksek. Bilhassa bu yazar okuluna ilginin de kadınlar tarafından yoğun olması, kadınların daha fazla ilgili olması bizi sevindiriyor.
Evet.
Ve son zamanlarda da belki standları gezecek olacak olursanız yazar, bayan yazarların, kadın yazarların erkek yazarlardan daha yoğunlukta olduğunu göreceksiniz siz.
Evet, evet.
Bu da bizi memnun ediyor.
Evet, müşahede ettik fuar süresince. Evet, hanımefendilerde daha bir yoğun ilgi var. Evet.
Daha ilgililer.
Evet, evet hocam, evet.
Yani bana göre şu gözlemlerimiz de var.
Hı hı.
Ben genellikle evden Yazarlar Birliği'ne gidip gelirken metro kullanıyorum.
Evet.
Bayanların dışında erkeklerden de hiç kitap göremiyorum ama kadınlar okuyor yani sevindirici bir durum.
Evet, evet, evet.
İnşallah bu kadınları erkekler örnek alıyor, onlar da okumaya başladı ama okuma oranı kadınlarda daha yüksek.
Ha, amin hocam, amin, amin. İnşallah, İnşallah. Biraz kitaplarınızdan bahsedelim mi hocam? 6 tane kitabınız, 6 tane eseriniz var.
Evet.
Bunlardan da bahsedelim izleyenlerimize lütfen.
Tabii şimdi yayınlanmış 6 tane kitabım vardı.
Evet.
Şu anda yayın evine bekleyen bir tane romanım yakında basılır inşallah.
Çok güzel. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı.
Ve iki tane çalışmam da, roman çalışmam da yarı yarıya diyebilirim, 50-50 artık onlar da yayına hazır hale gelecektir.
Evet. Evet, evet. Benim ilgimi çeken bu kitapların arasında, buyurun lütfen.
Ben esasen
Buyurun.
yazmaya ben şiirle başladım esasen.
Hı hı, hı hı.
Fakat üç tane şiir kitabım vardır. Bir geçit ver düşüncelerinden. Güneşe az kaldı. Yani çevremizde, bizim gönül coğrafyamızda olsun, Orta Doğu'da olsun, yakın coğrafyada olsun, yaşanan vahşetlerin, olayların etkisinden kalarak
Evet.
umutla yaşamayı tavsiye ediyorum bu kitapla.
Hı hı hı.
İşte çok fazla karamsarlığa girmenin anlamı yok.
Hı hı.
Güneşin doğuşu yakındır, güneşe az kaldı demekle inşallah yaşanan sıkıntıları, sosyal olayların üstesinden geleceğimizi vurgulamak adına bu kitabı çıkarttım.
Amin. İnşallah hocam. Hı hı.
Belki bir gün yine yani karamsarlıktan uzak, mutlu bir hayat, bir yaşantının ileride başlayabileceği, zor günler yaşarsak dahi mutlaka mutluluğu yakalayabilecek bir takım argümanlar her zaman vardır.
Vardır.
Onlara sarılmanın gerekli olduğuna inanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Umut var olmak lazım. Evet.
Tabii
Evet.
bir deneme türünde bir kitap şey yaptım. Bu kitap genellikle erdemin yavaş yavaş ortadan kalktığına maalesef şahit oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani adalet, merhamet, iyilik, sabır, vefa gibi kavramlar çok yabancı kalmaya başladı gençlerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Sadece gençlere yönelik, gençlerin okumasını özellikle arzu ettiğim insanlık tarihinde erdem arayışını, bu kavramlar hakkında, erdem kavramları hakkında Ortaçağ filozofları ne demişler, mutasavvıflar, tasavvufçuların görüşleri nedir?
Evet.
Diyelim ki işte Kur'an ve hadis bu konuda neler söylüyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu konuda insanları bir noktada irşat etme gayesiyle yazılmış bir eser, çok faydalı.
Evet. Evet.
Bilhassa liseli, ortaokul, orta dereceli okul öğrencilerine tavsiye ediyorum. Okumaları çok faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Ve kaybettiğimiz erdemleri yine yakalamalıyız ve bunları kendi nefsimize mutlaka yaşamalıyız.
Amin hocam.
Mehmet Akif geçen yıl biliyorsunuz İstiklal Marşı'nın 100. yılıydı. Bu sene doğumunun 150. yılı. Akif çok yanlış anlatılan var, çok güzel iyi anlayanlar vardır. Fakat ben genellikle Akif'in yazılmayan yönlerini bir takım İçişleri Bakanlığı'ndan edindiğim belgelerle arşivine girerek çok kaliteli güzel bir araştırma kitabı çıkarttım.
Hı hı. Hı hı. Evet. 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 Evet.
Biyografik bir kitaptır bu ve gençler sevdiler, alıyorlar ve bundan da çok mutlu oluyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Ve diğer bir eserim Sürgün ve Aşk.
Evet.
Bu bir hanımefendi ilham oldu bunun yazılışına. Kendisi Kırımlı, Ankara'da yaşıyor. Dedeleri, büyükleri Kırım'da zamanda sürgün edilmiş.
Hı hı. Hı hı.
1944 yılında Rus erince Ruslar savaşı kaybediyor tabii. Ve Almanlara Türkler yardım etti, Kırım Türkleri yardım etti diye Kırım Türkleri toplu sürgüne gönderiliyor.
Hı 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 hı.
Joseph Stalin tarafından çıkarılan bir toplu sürgün kararnamesiyle Kırım'ın içi tamamen boşaltılıyor.
Evet.
Romanın kahramanı hemen bizim Karadeniz'imizin kıyısında, kuzey tarafında yer alan Yalta şehridir olayın geçtiği yer.
Evet.
O aile 12 yıl Özbekistan'da sürgünde kalıyorlar, çalışma kamplarında çalıştırılıyorlar.
Hı hı hı. Evet. Evet.
Eziyet sonra Türkiye'ye kaçıyorlar ve burada ailesi benimle tanıştı. Hikayelerini anlattılar, ben de yazdım. Gerçek yani yaşanmış bir gerçek hayat hikayesi.
Çok güzel bir tevafuk hocam. Evet. Evet. Evet.
Tabii hüzün verici, bazı bölümlerini ağlayarak yazdım. İşte 2-3 gündür imzalıyorum, bayağı imzaladım. Alanlarda da söylüyorum, ben ağlayarak yazdım, sizin ağlamanız doğaldır. Şimdi peşin söyleyeyim. Çok duygusal bir fırtınayla yakalanacaksınız.
Evet. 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 Beni de çok etkiledi. Evet hocam.
Buna hazır olunuz diyorum.
Hı hı hı. Evet.
Hüzünlü bir roman, bir soykırım gerçekleştirilmiş Kırımlı Türklere karşı.
Evet.
Bu soykırımı dile getirmeye çalıştım efendim.
Evet. Yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık, kelamınız daim olsun hocam.
Eyvallah, sağ olun.
Hocam sizinle sohbet etmek çok keyifliydi, çok güzeldi. Son olarak toparlamak isterseniz neler söylemek istersiniz?
Tabii şimdi benim burada işte bu güzel mekanı ziyaret eden arkadaşlara bir mesajım şu olsun.
Evet.
Kitaplar ne kadar pahalı olursa olsun, dijital
Hı hı.
Nuray Tamir ve Sakarya'dan gelen öğrencileri.
ortama esir olmasınlar, kitaba
Hı hı.
Nuray Tamir ve Sakarya'dan gelen öğrencileri.
sarılsınlar, kitabın kokusunu alsınlar ve Yazarlar
Toplanmalı lütfen.
Burayı tekrar alabilir miyiz?
Birliği'ne gelerek bazı kitaplarımız bedava dağıtıyoruz, onlardan faydalansınlar.
Hocam. Ses girdi ya hocam. Kusura bakmayın çünkü kesildi hocam siz.
Estağfurullah. Şimdi
Hocam toparlayacak olursak son olarak neler izleyenlerimize neler söylemek istersiniz? Buyurun lütfen.
tabii benim arzum bu kültürel faaliyetlerin, kültür, sanat ve edebiyata duyarlı olan insanların destek vermesi, bu fuarların sürekli kazanması, daha canlı, daha heyecanlı bir ortamın yaratılması için yazarların, editörlerin, Kitap dağıtım firmalarının desteklenmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı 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 hı.
Bunu arzu ediyorum ilgililerden.
İnşallah. Evet.
İnan olsun bir kitabın fiyatı kadar kargo fiyatı vardır.
Evet hocam. Evet.
Ve bu konuda yazar okuyucu buluşması çok sınırlı kalıyor.
Evet. Hı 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 hı.
Bu konuda belki yasal düzenlemeler yapılabilir. Bir zamanlar matbaa özel tarife uygulanıyordu. Fakat şimdi o da yok. Bir kitap fiyatı kadar bir okuyucu kitap internette istediği zaman veyahut da kitapçıdan istediği zaman dışarıdan bir kitap fiyatı kadar da kargo ücreti vermek durumunda kalıyor.
Evet. Evet.
Gençlerin bu ortamlara sık sık gelmeleri, mesela okul öğrencilerin gelip bu ortamla tanışmaları, bu kokuyu almaları çok sevindirici.
Hı hı. Evet.
Fakat bu konuda çok önemli bir desteğe ihtiyaç vardır.
Hı hı hı.
Ve halkımızın, başkentli insanlarımızın Türkiye Yazarlar Birliği'ni takip etmelerini arzu ediyorum. Gelsinler, güzel nezih mekanlarımız vardır, çayımız vardır, kahvemiz vardır ve etkinliklerimiz vardır.
Evet. Evet. Hı hı hı.
Beraber paylaşalım, beraber bazı şeyleri öğrenelim ve o sevinci, o mutluluğu beraber yaşayalım diyorum.
İnşallah. İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Türkiye Yazarlar Birliği Ankara Şubesi Başkanı, eğitimci, yazar, şair Mehmet Sait Uluçay Beyefendiydi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbet oldu. Çok katkılarınızdan dolayı çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olunuz. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok sağ olunuz.
Çok sağ olunuz.
Çok sağ olunuz. Geniş Açı programının sonuna geldik. Yeni bir programla daha karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.